Hey kedi anneleri ve babaları, kanala hoş geldiniz. Şu sahneyi bir gözünüzün önüne getirin. Kediniz gençken evin içinde adeta bir tüyden yapılmış süpersonik bir jet gibiydi. Gardırobun tepesinden avına atlayan bir leopar, en yüksek raflara tırmanan bir dağcı, gecenin bir yarısı koridorda tigıdık sesleriyle F on altıları kıskandıran bir pilottu. Ama şimdi o eski enerjiden eser yok. En sevdiği koltuğa bile çıkarken sanki Everest'e tırmanıyormuş gibi bir an durup düşünüyor, değil mi? Kendi kendinize soruyorsunuz, bu kedi bozuldu mu? Yoksa bana küstü de naz mı yapıyor? Aslında ikisi de değil. Bugün o yavaşlamanın ardındaki gerçek ve çoğumuzun gözden kaçırdığı o sinsi nedeni konuşacağız. Hazırsanız patili dostlarımızın sırlarla dolu dünyasına dalalım. Başlamadan önce yorumlara o bilge suratlı yaramazın adını yazın da bir selam çakalım. Şimdi konuya dalmadan önce kedilerin doğasını bir hatırlayalım. Bu tüy yumağı suratlı evlatlarımız aslında içlerinde vahşi birer avcı barındırıyor. Binlerce yıldır doğada hayatta kalma içgüdüleriyle programlanmış durumdalar. Ve doğadaki en temel kural nedir? Zayıflığını belli etme. Zayıf görünen bir hayvan başka bir avcı için kolay bir hedef demektir. İşte bu yüzden kediler acılarını ve hastalıklarını saklamakta inanılmaz ustalardır. Sizin pofuduk kediniz son ana kadar iyiyim, bir şeyim yok, sadece biraz keyfim yok modunda takılabilir. Bu yüzden onların yavaşlamasını, daha az hareket etmesini basitçe yaşlılığa bağlamak, onların bu sessiz yardım çığlığını duymamak anlamına gelebilir. Onlar bize dertlerini miyavlayarak anlatamazlar ama bize küçük ipuçları verirler. Bizim görevimiz de bu ipuçlarını okuyabilen birer kedi dedektifi olmak. Peki nedir bu artrit denen şey? Kulağa çok tıbbi ve korkutucu geliyor, değil mi? Aslında olay oldukça basit. Artrit en yaygın formuyla osteoartrit, eklemlerin zamanla aşınmasıdır. Tıpkı yıllarca kullandığımız bir kapı menteşesinin gıcırdamaya başlaması gibi düşünün. Kemiklerin uçlarını kaplayan ve onların pürüzsüzce hareket etmesini sağlayan kıkırdak doku incelir ve bozulur. Sonuç, kemikler birbirine sürtünmeye başlar. İşte bu sürtünme ağrıya, sertliğe ve hareket kısıtlılığına neden olur. Yani kediniz size inat olsun diye koltuğa zıplamıyorsa, bunun sebebi muhtemelen her zıplayışın o gıcırdayan menteşeleri fena halde rahatsız etmesidir. Bu durum özellikle yaşlı kedilerde çok yaygındır, hatta tahmin edilenden bile fazla. Ama kediler bunu sakladığı için biz de genellikle fark etmeyiz. Onlar acıdan ağlamak yerine sadece o hareketi yapmaktan vazgeçerler. İşte gizem burada başlıyor.
Neden bu kadar çok gözden kaçırıyoruz? Cevabı basit. Çünkü kediler inanılmaz iyi yalancıdır. Ama iyi niyetli yalancılar. Dediğimiz gibi doğaları gereği acılarını gizlerler. Bir köpek acı çektiğinde inleyebilir, topallayabilir ve bunu size çok net bir şekilde gösterebilir. Ama bir kedi o acısını içine atar. O hala evin kralı veya kraliçesi olduğunu, her şeyin kontrolü altında olduğunu göstermek ister. Bu yüzden topallamak yerine daha az yürümeyi tercih eder. Yüksek bir yere tırmanmak canını acıtıyorsa tırmanmaktan vazgeçer ve sanki orası hiç ilgisini çekmiyormuş gibi davranır. Biz de bu davranış değişikliklerini ah yaşlandı artık, sakinleşti diye yorumlarız. Oysa bu bir sakinleşme değil, bir başa çıkma mekanizmasıdır. Kedinizin stoik ve mağrur tavrının arkasında lütfen yardım et diyen sessiz bir fısıltı olabilir. Onların bu asil sessizliğini doğru yorumlamak da bize düşüyor. Gelelim en büyük yanılgıya. Benim kedim sadece yaşlandı ve tembelleşti. Bu cümleyi o kadar çok duyarız ki, evet, kediler yaşlandıkça metabolizmaları yavaşlar ve daha fazla uyumaya başlarlar. Bu doğru. Ama tembellik ile hareket etmekten kaçınmak arasında dev bir fark var. Tembel bir kedi canı istediğinde oyun oynar, en sevdiği ödül mamasını duyduğunda mutfağa koşar. Ama eklemleri ağrıyan bir kedi bunları yapmak istese bile yapamaz veya yaparken zorlanır. Eskiden lazer ışığının peşinde taklalar atan kediniz şimdi sadece kafasını çevirip ışığı izliyorsa bu tembellik değildir. Bu, koşmak istiyorum ama canım acıyor demenin kedi dilindeki karşılığıdır. Yaşlanmak bir hastalık değildir ama artrit bir hastalıktır ve en güzel yanı tedavi edilemese de yönetilebilir olmasıdır. Yani onları tembel diye etiketlemek yerine altında yatan nedeni araştırmalıyız. İşte ilk somut işaret tereddütlü atlayışlar. Eskiden bir panter zarafetiyle mutfak tezgahına tek hamlede çıkan kediniz şimdi zıplamadan önce uzun uzun düşünüyor mu? Sanki bir fizik profesörü gibi mesafeyi, açıyı, rüzgar hızını hesaplıyor gibi bir hali mi var? Ya da belki önce yakındaki bir sandalyeye, oradan masaya atlayarak kendine basamaklar mı oluşturuyor? İşte bu artritin en bariz işaretlerinden biridir. Zıplama eylemi özellikle arka bacak eklemlerine ciddi bir yük bindirir. Eğer o eklemlerde bir sorun varsa bu hareket acı verici hale gelir. Bu yüzden kediniz o acıyı yaşamamak için ya atlamaktan tamamen vazgeçer ya da daha alçak hedefler seçer. Artık yaramazlık yapmıyor, uslandı diye sevinmeyin. Belki de sadece artık canı yandığı için yaramazlık yapamıyordur. Gözlerinizi dört açın ve o düşünceli anları yakalayın.
İkinci bariz sinyal. Merdivenler artık bir düşman. Eğer eviniz dubleks veya tripleks ise merdivenler kediniz için bir zamanlar eğlenceli bir oyun alanıydı. Yukarı aşağı koşturmak, basamaklarda pusuya yatmak harika birer eğlenceydi. Ama şimdi merdivenleri sanki lavdan yapılmış gibi mi görüyor? Çıkarken veya inerken zorlanıyor, yavaş hareket ediyor. Hatta belki de asansör icat edilmesini bekler gibi merdivenlerin başında mı bekliyor? Bu da çok güçlü bir artrit belirtisidir. Merdiven inip çıkmak, dizler, kalçalar ve dirsekler gibi birçok eklemi aynı anda çalıştırır. Ağrılı eklemleri olan bir kedi için bu hareket adeta bir işkenceye dönüşebilir. Özellikle merdivenden inmek, çıkmaktan daha zordur çünkü vücut ağırlığını ön bacaklarıyla dengelemek zorundadır. Eğer kediniz artık üst katlara pek uğramıyorsa bunun sebebi sizi sevmemesi değil, oraya ulaşmanın getirdiği fiziksel zorluktur. Belki de onun en sevdiği eşyalarını alt kata taşımanın zamanı gelmiştir. Ve geldik en can sıkıcı ama en önemli işarete. Kum kabı faciaları. Kediniz yıllardır tuvalet eğitimi konusunda bir profesörken son zamanlarda kabın hemen dışına mı yapmaya başladı? Sakın hemen ona kızmayın veya benden intikam alıyor diye düşünmeyin. Bunun altında çok mantıklı ve üzücü bir neden yatabilir. Birçok kum kabının kenarları yüksektir. Artritli bir kedi için o yüksek kenarı aşıp içeri girmek, bacaklarını yeterince kaldırmak acı verici olabilir. Ayrıca kabın içinde doğru pozisyonu alıp çömelmek de ağrılı eklemlerle tam bir eziyettir. Kedi acıyı kum kabıyla ilişkilendirmeye başlar. O kutuya girersem canım yanacak diye düşünür. Bu yüzden de elinden geldiğince en yakın ve en kolay yere, yani kabın hemen önüne yapmayı tercih eder. Bu bir protesto değil, bir çaresizlik eylemidir. Daha alçak kenarlı bir kum kabına geçmek bazen bu sorunu sihirli bir şekilde çözebilir. Unutmayın, kediniz temiz bir hayvandır. Eğer tuvalet alışkanlıkları aniden değişiyorsa bunun nedeni neredeyse her zaman tıbbi bir sorundur. Bir başka ince ama önemli sinyal. Huysuz kedi sendromu. Sizin o mırıl mırıl, sevgi dolu tüy yumağınız birdenbire bir kaktüse mi dönüştü? Eskiden kucağınıza gelmeye bayılırken şimdi dokunmanıza bile izin vermiyor mu? Özellikle belirli bölgelerine, mesela kalçasına veya sırtına dokunduğunuzda tıslıyor, hırlıyor veya sizi ısırmaya mı çalışıyor? İşte bu, oraya dokunma, acıyor demenin en net yoludur. Sürekli devam eden kronik ağrı her canlıyı olduğu gibi kedileri de daha sinirli ve tahammülsüz yapabilir. Sürekli bir rahatsızlık hissiyle yaşamak kimsenin modunu yükseltmez. Eğer kedinizin karakterinde ani bir değişiklik fark ederseniz onu şımarık veya kötü kedicik olarak yaftalamadan önce bu davranışın altında yatan bir ağrı olup olmadığını düşünün. Belki de sadece sevilmek istemiyordur.
Sadece canının yandığı yerlere dokunulmasını istemiyordur. Bu, veteriner hekime gitmek için çok geçerli bir sebeptir. Görünüşteki değişiklikler de bize çok şey anlatır. İşaretlerden biri bakım standartları düşüyor. Kediler inanılmaz titiz hayvanlardır. Günlerinin önemli bir kısmını kendilerini yalayarak, tüylerini düzelterek geçirirler. Adeta bir spa merkezinde gibi yaşarlar. Ama eğer kedinizin tüyleri son zamanlarda bakımsız, keçeleşmiş veya mat görünüyorsa bu bir alarm zilidir. Neden mi? Çünkü kendini yalamak esneklik gerektiren bir eylemdir. Sırtına, poposuna veya kuyruğuna ulaşmak için eğilip bükülmesi gerekir. Artritli ve eklemleri ağrıyan bir kedi için bu yoga hareketleri imkansız hale gelebilir. Bu yüzden de sadece kolayca ulaşabildiği yerleri temizler ve geri kalanını ihmal eder. Özellikle sırtının arka kısmında ve kuyruk sokumunda keçeleşmiş tüyler görüyorsanız bu durum kedinizin artık oraya ulaşamadığının bir kanıtı olabilir. Ona yardım etmek için düzenli olarak onu fırçalamak hem bağınızı güçlendirir hem de onun daha iyi hissetmesini sağlar. Dokuzuncu sinyalimiz uyku düzenindeki değişiklikler. Ama kediler zaten hep uyur dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız. Kediler günde on altı yirmi saat uyuyabilen profesyonel uykuculardır. Ancak burada dikkat etmemiz gereken şey uyku miktarından çok kalitesi ve şeklidir. Kediniz eskisinden daha mı fazla uyuyor? Veya tam tersi, sürekli yer değiştirip rahat bir pozisyon bulamıyor gibi mi görünüyor? Ağrı rahat bir uyku çekmeyi zorlaştırır. Kediniz uyuyor gibi görünebilir ama aslında sadece dinleniyordur çünkü ağrıdan dolayı derin uykuya dalamıyordur. Ayrıca eskiden top gibi kıvrılıp uyuyan kediniz şimdi hep uzanarak mı yatıyor? Kıvrılmak eklemleri büktüğü için rahatsızlık verebilir ve bu yüzden daha düz pozisyonları tercih edebilir. Uyku onların süper gücüdür. Eğer bu süper güçte bir aksama varsa altında yatan nedeni mutlaka araştırmalıyız. Belki de sadece uykucu değil, aynı zamanda acı çekiyordur. Ve son olarak küçülen bir krallık. Kediniz evin efendisidir, değil mi? Bütün ev onun krallığıdır. Her koltuk, her sandalye, her pencere önü onun malıdır. Ama son zamanlarda bu krallığın sınırlarının daraldığını fark ettiniz mi? Mesela kediniz artık sadece zemin katta mı takılıyor? Eskiden çok sevdiği pencere önündeki yüksek tüneyine hiç çıkmıyor mu? Ya da sadece ulaşması en kolay olan tek bir koltukta mı yatıyor? Bu, onun dünyasının küçüldüğünün bir işaretidir. Ulaşması zor, acı verici olan yerleri hayatından çıkarmaya başlar. Kendi konfor alanını, yani acı çekmeden hareket edebileceği minimum alanı yaratır. Biz bunu alışkanlıkları değişti diye yorumlayabiliriz. Ama aslında bu bir zorunluluktur. Onun krallığını tekrar genişletmek bizim elimizde.
Belki o sevdiği pencere önüne bir rampa koyarak ona tahtını geri verebiliriz. Bu küçük jestler onun yaşam kalitesinde dev bir fark yaratabilir. Peki bu işaretlerden birkaçını fark ettiniz ve eyvah dediniz. Sakin olun, panik yok. Atılacak ilk ve en önemli adım doğru bir teşhis için veteriner hekime gitmektir. Kendi kendinize kesin artrit bu diye teşhis koymayın. Veteriner hekiminiz kedinizi nazikçe muayene edecektir. Bu muayene sırasında eklemlerini hareket ettirir, esnetir ve kedinizin tepkilerini gözlemler. Nazikçe sıkıp dürtme seansı diyebiliriz buna. Hekim, belirli eklemlerde hassasiyet, şişlik veya hareket kısıtlılığı olup olmadığını kontrol eder. Ayrıca kedinizin yürüyüşünü, oturuşunu ve genel duruşunu inceler. Sizin evde gözlemlediğiniz davranış değişikliklerini hekiminize detaylıca anlatmanız çok önemlidir. Eskiden şöyle yapardı, şimdi yapmıyor gibi bilgiler teşhis için altın değerindedir. Unutmayın, veteriner hekiminiz sizin takım arkadaşınız. Birlikte o tüy yumağının sırrını çözeceksiniz. Veteriner hekim, fiziksel muayenenin ardından şüphelerini doğrulamak için genellikle röntgen çekilmesini önerir. Ama röntgen acıyı gösterir mi diye düşünebilirsiniz. Hayır, acının kendisini göstermez ama acıya neden olan şeyi gösterir. Röntgen filmlerinde artritli bir eklemde görülebilecek değişiklikler çok nettir. Eklemi oluşturan kemikler arasında daralma, kemik yüzeylerinde pürüzlenme veya osteofit denilen küçük kemik çıkıntılarının oluşumu gibi bulgular görülebilir. Bu hekime, evet, bu eklemde bir sorun var ve bu durum muhtemelen ağrıya neden oluyor dedirten somut bir kanıttır. Bazen kan testleri de istenebilir. Bu, diğer olası hastalıkları elemek ve kedinizin genel sağlık durumu hakkında bilgi sahibi olmak için yapılır. Yani röntgen sadece bir resim değil, kedinizin eklemlerinin bize anlattığı bir hikayedir. Ve bu hikayeyi doğru okumak tedaviye giden ilk adımdır. Teşhis konuldu diyelim. Şimdi ne olacak? Eve gelip üzgün üzgün oturacak mıyız? Asla! Yapabileceğimiz o kadar çok şey var ki ilk işimiz evi kıdemli kedi dostu bir hale getirmek. Yani onun hayatını kolaylaştıracak küçük modifikasyonlar yapmak. En sevdiği koltuğun veya yatağınızın yanına küçük bir rampa veya basamak koyabilirsiniz. Bu sayede zıplamak zorunda kalmadan bir kral gibi ağır ağır tahtına çıkabilir. Mama ve su kaplarını yükseltmek de harika bir fikirdir. Yere eğilerek yemek yemek boyun ve sırt eklemlerine yük bindirebilir. Kaplarını biraz yükselterek daha konforlu bir yemek deneyimi sunabilirsiniz. Ayrıca evin zeminleri kaygansa özellikle sık kullandığı yollar üzerine küçük kilimler veya yolluklar sermek onun daha güvenli adımlar atmasına yardımcı olur. Bu küçük değişiklikler onun için dev bir konfor anlamına gelir.
Konfor demişken yattığı yerin önemini atlamayalım. Kediniz için kaliteli bir yatağa yatırım yapmak yapabileceğiniz en iyi şeylerden biridir. Özellikle ortopedik veya hafızalı köpükten a memory foam yapılmış yataklar artritli kediler için harikadır. Bu tür yataklar vücudun şeklini alarak eklemler üzerindeki baskıyı azaltır ve ağrıyı hafifletir. Kedilerin sıcak yerleri sevdiğini biliyoruz. Kendi kendini ısıtan veya alçak voltajlı bir ısıtma pedi olan yataklar da kasları gevşetip eklem ağrılarını dindirmede çok etkili olabilir. Tabii ki güvenlik her zaman öncelikli olmalı. Sadece evcil hayvanlar için tasarlanmış güvenli ürünleri kullanmalısınız. Belki o pahalı yatağı alırsınız ve kediniz yine de gidip karton kutuda yatar. Bu bir kedi klasiğidir, biliyoruz. Ama ona konforlu bir seçenek sunmak bile bizim görevimiz. Denemeye değer. Beslenme bu savaşta en güçlü silahlarımızdan biridir. Kedinizin yediği mamalar onun eklem sağlığını doğrudan etkileyebilir. Veteriner hekiminiz eklem sağlığını desteklemek için özel olarak formüle edilmiş diyet mamaları önerebilir. Bu mamalar genellikle glukozamin, kondroitin sülfat ve omega üç yağ asitleri gibi bileşenler içerir. Glukozamin ve kondroitin kıkırdak dokusunun yapı taşlarıdır ve eklemlerin onarılmasına yardımcı olabilirler. Omega üç yağ asitleri ise özellikle balık yağından elde edilenler. Güçlü birer anti-enflamatuar, yani iltihap gidericidir. Vücuttaki iltihabı azaltarak ağrıyı dindirmeye yardımcı olurlar. Eğer özel bir mamaya geçmek istemiyorsanız, hekiminize danışarak bu takviyeleri kedinizin mevcut diyetine ekleyebilirsiniz. Unutmayın, ne yersen osun sözü patili dostlarımız için de geçerlidir. Doğru besinlerle o gıcırdayan menteşeleri içeriden yağlayabiliriz. Ve geldik en hassas konuya, kilo kontrolü. Biliyoruz, o tombul yanakları, o göbüşü sıkıştırmak çok keyifli. Balık etli, sevgi yumağı gibi sevimli isimler takıyoruz onlara. Ama fazla kilo artritli eklemlerin en büyük düşmanıdır. Düşünsenize, zaten ağrıyan eklemlerin üzerinde bir de fazladan yük taşımak zorunda kalıyorlar. Her bir fazla gram o eklemlere binen stresi katlayarak artırır. Kilo vermek ağrıyı azaltmada ilaçlar kadar etkili olabilir. Veteriner hekiminizle birlikte kediniz için güvenli bir kilo verme planı oluşturabilirsiniz. Bu genellikle daha düşük kalorili bir diyete geçmeyi ve kontrollü egzersizi içerir. Ama hareket etmiyor ki nasıl kilo verecek demeyin. Lazer ışığıyla onu yavaşça yürümeye teşvik etmek veya interaktif oyuncaklarla onu yattığı yerden hafifçe hareket ettirmek bile bir başlangıçtır. O sevgi yumağını birazcık küçülterek ona çok daha büyük bir iyilik yapmış olursunuz.
Evde yapabileceğimiz tüm bu düzenlemelere ve diyet değişikliklerine rağmen bazen ağrıyı kontrol altına almak için tıbbi yardıma ihtiyaç duyarız. Neyse ki veteriner hekimliğinde bu konuda kullanılabilecek çok güvenli ve etkili seçenekler var. En yaygın kullanılan ilaçlar non-steroidal antiinflamatuar ilaçlardır, N S A I D. Bu ilaçlar hem ağrıyı keser hem de eklemdeki iltihabı azaltır. İnsanların kullandığı ağrı kesicileri kedinize asla vermemeniz gerektiğini unutmayın. Bunlar onlar için ölümcül derecede zehirli olabilir. Sadece veteriner hekiminizin reçete ettiği kediler için özel olarak üretilmiş ilaçları kullanmalısınız. Son yıllarda özellikle kediler için geliştirilmiş, aylık enjeksiyon şeklinde uygulanan ve sinir büyüme faktörünü hedef alarak ağrıyı bloke eden çok yeni ve başarılı tedaviler de ortaya çıktı. Hekiminiz, kedinizin durumuna ve genel sağlığına en uygun tedavi seçeneğini size sunacaktır. Geleneksel tedavilerin yanı sıra alternatif veya tamamlayıcı terapiler de kedinizin yaşam kalitesini artırmada harikalar yaratabilir. Mesela akupunktur. Evet, yanlış duymadınız, kediler için akupunktur. Vücudun belirli noktalarına ince iğneler batırılarak yapılan bu tedavi, vücudun kendi ağrı kesici mekanizmalarını harekete geçirir ve kan dolaşımını artırır. Çoğu kedi bu işlemi şaşırtıcı derecede iyi tolere eder. Hatta bazıları seans sırasında uyuyakalır. Bir diğer popüler yöntem ise lazer terapisidir. Bu, ağrısız bir işlemdir ve özel bir cihazla dokulara düşük seviyeli lazer ışığı uygulanır. Bu ışık hücrelerin yenilenmesini hızlandırır, iltihabı azaltır ve ağrıyı dindirir. Bunlar hokus pokus gibi görünebilir ama arkalarında bilimsel dayanakları olan ve birçok kıdemli kedinin hayatında pozitif fark yaratan yöntemlerdir. Veteriner hekiminize bu seçenekleri de danışabilirsiniz. Şimdi bir başka büyük yanılgıyı ve korkuyu ele alalım. Ağrı kesici ilaçlar kediler için tehlikelidir, böbreklerine zarar verir. Bu endişe tamamen yersiz değil. Çünkü geçmişte kullanılan bazı ilaçların yan etkileri olabiliyordu. Ancak veteriner hekimliği son yıllarda çok ilerledi. Günümüzde kediler için özel olarak geliştirilmiş çok daha güvenli ilaçlar mevcut. Veteriner hekiminiz bir ilaç tedavisi önermeden önce kedinizin genel sağlık durumunu kontrol etmek için kan testleri yapar. Özellikle böbrek ve karaciğer fonksiyonlarını değerlendirir. Tedavi süresince de düzenli kontrollerle her şeyin yolunda olduğundan emin olur. Unutulmaması gereken şudur: kontrolsüz ve kronik ağrının kendisi kedinin yaşam kalitesini düşüren, strese sokan ve hatta başka sağlık sorunlarını tetikleyebilen bir durumdur. Kontrollü bir şekilde, doğru dozda ve düzenli veteriner takibiyle kullanılan modern ağrı yönetimi risklerinden çok daha fazla fayda sağlar. Kedinizin acı içinde yaşamasındansa konforlu bir hayat sürmesi her zaman daha iyidir.
Son olarak bu yolculuktaki hedefimizi netleştirelim. Artritin, yani osteoartritin maalesef tam bir tedavisi yok. Bu zamanla ilerleyen dejeneratif bir durum. Yani amacımız hastalığı yok etmek değil, onu yönetmek. Hedefimiz kedimizin yaşlılık dönemini, yani altın yıllarını mümkün olduğunca ağrısız, konforlu ve mutlu geçirmesini sağlamak. Onu tekrar gençliğindeki gibi perdelerden atlayan bir süper kahramana dönüştüremeyebiliriz. Ama en sevdiği koltuğa rahatça çıkmasını, mamasını keyifle yemesini, kum kabını sorunsuzca kullanmasını ve en önemlisi kucağınızda huzurla mırlamasını sağlayabiliriz. Bu bir maraton, bir sprint koşusu değil. Sabır, gözlem ve veteriner hekiminizle kuracağınız iyi bir işbirliği gerektirir. Unutmayın, yaptığınız her küçük değişiklik onun dünyasında büyük bir fark yaratacak. Onun için en büyük ödül acısız geçen bir gün ve sevgi dolu bir dokunuştur. Evet arkadaşlar, işte böyle. Artık biliyorsunuz ki yaşlı kedinizin yavaşlaması tembellik veya size karşı bir protesto değil, büyük ihtimalle bana yardım et demenin sessiz bir yolu. Onların o minicik bedenlerinde sakladıkları büyük sırları çözmek, o gizli sinyalleri okumak bizim elimizde. Onlar bize konuşamazlar ama davranışlarıyla her şeyi anlatırlar. Yeter ki biz dinlemeyi bilelim. O bilge suratlı, yaşını başını almış ama ruhu hala yavru olan dostlarımıza borcumuz bu. Onlar bize yıllarca koşulsuz sevgi ve neşe verdiler, şimdi sıra bizde. Unutmayın, yaşlanmak kaçınılmaz ama acı içinde yaşamak bir kader değil. Bu videonun patili aile üyenizin hayatını daha konforlu hale getirmek için size ilham verdiğini umuyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız o güzel patinizi beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu ihtiyacı olabileceğini düşündüğünüz başka bir kedi ebeveyniyle paylaşmayı unutmayın. Şimdi yorumlara yazın. Sizin yaşlı bilgenizin yaptığı en komik yaşlılık hareketi nedir?